İyi akşamlar dostlar. 8 Aralık 2025 arkadaşlar, bir hisse 4 gün tavan olabilir dedik. Yine tavan oldu. Yine 4 gün tekrar tavan olabilir arkadaşlar. Hala geçerli gözüküyor şu aşamada. Bir hisse de arkadaşlar yarın tekrar tavan olabilir arkadaşlar. Yani toplam 2 hisse yarın tekrar tavan olabilir. Bir tanesi 4 gün olmak üzere. Tabi bunları kimler görüyor arkadaşlar, onu da belirtelim. YouTube kanalımda aşağıdaki katıl butonundan destek 3 ve üzeri paketi üye olan arkadaşlarımız görebiliyor arkadaşlar. Veya TikTok'tan profil sayfamdan abone olan arkadaşlar bunları görebiliyor diyelim ve şu anlık bu videoda sadece taban ve tavan adetlerini paylaşalım hemen. Şimdi bakın BMSTL'den tabanda 169 bin adet var. SMR ve 418 bin. Van Gıda'nda 28 bin adet tabanda bekleyeni var gözüküyor. Tavan kısmına baktığımız ise tavanda bekleyen Gezinom'un 215 bin, MMC's'ın 73 bin, Paul'un 172 milyon, Vakıf Yatırım Ortaklığı 2 milyon, Verus 87 bin, Yaprak 32 bin, Trabzon Limon 70 bin, İmaş Makine 6.6 milyon, Şişe 7.2 milyon ki sürpriz yaptı arkadaşlar. Endeksi biraz fazlasıyla sırtladı. Verti 170 milyon, Global Menkul Değerler 44 bin ve Dogub'a baktığımız zaman 612 bin, Atasay Atlantis Yatırım Holding 60 bin, Manas 7 milyon 800 bin arkadaşlar. Hayırlısı uğurlusu olsun diye dediğimiz gibi bir hisse arkadaşlar tekrar yarın tavan olabilir. Daha doğrusu 4 gün tavan olabilir. Bir hisse de sadece yarın tavan olabilir. İhtimal dahilinde arkadaşlar. Hayırlısı olsun. İyi akşamlar diyorum. Sağ olasınız.